Merhabalar arkadaşlar. Eis Yayınları'nın 11. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. 41. teste geldik. Analitik geometri konusuyla ilgili karma 3. testteyiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Analitik düzlemde 3x eksi 2y artı 24 eşittir 0 ve x eşittir 4 doğrularının oluşturduğu dar açıyı iki eşit parçaya bölen D doğrusu gösteriliyor. Buna göre AB bölü BC oranı kaçtır? Şimdi AB bölü BC oranı isteniyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada aslında üçgende iç açıortay teoremi soruluyor gibi. Bunu bir hatırlayalım. Üçgende iç açıortay teoremi neydi? Üçgenin bir köşesinden çizmiş olduğumuz açıortay üçgenin kenarını bölüyor. Bu kenarlar arasındaki oran M ve N diyelim. A'nın B'ye oranı neyse M'nin de N'ye oranı aynıdır. Ya da A bölü M, B bölü N'ye eşittir. Bu iç açıortay ile ilgili bilmemiz gereken bir özellik. Şimdi AB bölü BC oranını bulmamız için bizim kesişim noktası ile A arası uzaklık ve kesişim noktası ile C arası uzaklığı, yani üçgenin kenarlarını bulmamız lazım ki iki doğrunun da denklemini biliyoruz. Kesişim noktasını bulabiliriz. İki doğrunun kesişim noktasını bulmak için ne yapıyoruz? İki doğrunun denklemini ortak çözüyoruz. Yani denklem sistemi çözüyoruz. Denklemlerden biri bu. Diğeri de x eşittir 4. Bu ikisini birlikte çözeceksek zaten burada x'in 4 olduğu verilmiş. Diğerinde x yerine 4 yazarak y'yi bulabiliriz. X yerine 4 yazdık. 4 kere 3 12 eksi 2y artı 24 eşittir 0. Eksi 2'yi diğer tarafa attım. Artı 2y. 12 24 daha 36. Buradan y 18 gelir. Yani kesişim noktasının koordinatları 4,18. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Bu kesişim noktası x eşittir 4 doğrusu üzerinde olduğu için apsis kesinlikle 4 olacak. Ve 3x eksi 2 artı 24 eşittir 0 doğrusu üzerinde olduğu için denklemini sağlayacak. O yüzden x yerine 4 yazarak y'sini buluyoruz şeklinde de düşünebilirsiniz. Şimdi bu kesişim noktası ile C noktası arasındaki uzaklık zaten apsisler aynı. C noktasının koordinatları 4'e 0'dır x ekseni üzerinde olduğu için. Ordinatlar farkı bize kenar uzunluğunu verir. Yani 18 birimdir. Şimdi A noktasının koordinatlarını bulalım. A noktasının ne olduğunu biliyoruz. Bakın doğrunun x ekseni kestiği nokta olduğunu biliyoruz. O halde y yerine 0 yazarsak x ekseni kestiği noktanın apsisini buluruz. Y yerine 0 yazdığım zaman 3x artı 24 eşittir 0 gelir ki buradan da x eşittir eksi 8 gelir. Yani A noktasının koordinatları eksi 8'e 0. Daha düzgün yazalım.
Şimdi ben kesişim noktasıyı da buraya da D noktası diyelim. AD arasını bulacağım. Nasıl bulabilirim? İki nokta arası uzaklıktan hesaplayabilirim. AD arası uzaklık apsisler farkını alıyorum. 4 ile eksi 8'in farkı 12. 12'nin karesi. Ordinatlar farkını alıyorum. 18 eksi 0'dan 18'in karesi. 12'nin karesi 144. Bunu aslında şöyle 6 parantezini alarak yapabiliriz ama büyük olacak çünkü böyle. 324 böyle yapalım neyse. Ne yapıyor? Topladığımız zaman 8, 6, 468. 468 6'ya bölünmesi lazım. Çünkü 12 6'ya bölünüyor. 18 6'ya bölünüyor. Hatta 6'nın karesinden 36'ya bölünmesi gerekiyor. 468'i 36'ya bölersek bir kere var. 108'de de 3 kere var. Bakın tam bölündü. O halde ben 468 36 çarpı 13 olarak düşünebilirim. Ve 36 dışarı 6 olarak çıkar. 13 içeride kalır. 6 kök 13 olarak bulurum. Şimdi iç açıortay teoremini uyguluyorum. AB bölü BC neye eşit olmalı? AB bölü BC AD bölü DC'ye yani 6 kök 13 bölü 18'e eşit olmalı. 6 ile sadeleştirirsem 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 3. Cevabımız kök 13 bölü 3 yani Ceyhan olur. İkinci sorudayız. Analitik düzlemde verilen D doğrusu OABC dikdörtgenini eş alanlı iki bölgeye ayırıyor. D doğrusunun eğimi kaçtır? D doğrusunun eğimini bulmam için eğim açısının tanjantını bulmalıyım. Kenar uzunluklarını bulmalıyım. Yani şimdi burada D doğrusu dikdörtgeni iki tane dörtgene bölüyor ve bu dörtgenler yamuk, hatta dik yamuktur. Yamuğun alanını nasıl buluyoruz? Alt taban üst taban toplayıp ikiye bölüp yükseklikle çarpıyoruz. Yani orta taban çarpı yükseklik yapıyoruz. Şimdi bu ikisinin yüksekliği zaten aynı. Yani B noktasının koordinatları 6'ya 10 ise BC arası 6 ve BA arası 10'dur. Şöyle komple 10'dur. Yani bu yamuğun da yukarıdaki yamuğun da yüksekliği 6. O halde alt tabanla üst tabanının toplamının ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz ya da şöyle düşünebilirsiniz. Dikdörtgenin alanı 6 çarpı 10'dan 60. O halde yamukların alanı 30 olmalı. Yamuğun alanı 30 ise ve yükseklik 6 ise orta taban, hani orta taban çarpı yükseklik yapacağız alanı bulmak için. Bu 30 olacak. Yükseklik 6. O halde orta taban ne olmalı? 5 olmalı. Orta taban 5 ise alt tabanla üst tabanın toplamı 10 olmalı. Çünkü orta taban ne yapıyoruz? Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye bölüyoruz. O zaman ben buraya A dersem burası 10 eksi A olur. Şimdi bu bilgiyle bu şekilde yapabiliriz. Yani A dedik, 10 eksi A dedik.
Şimdi eğer ben A'yı bulursam zaten şu mesafe, hani şu D doğrusunun x ekseni kestiği noktanın apsisi eksi 4 olduğu için burası 4 birim. Yani A'yı bulduğum zaman arkadaşlar eğimi buldum demektir. Şöyle yapacağız. Burada benzer üçgenler vardır. Hangi üçgenler benzer? Bakın mavi ile vurguluyorum. Bu üçgen ile diğerinde kırmızı ile vurgulayalım. Şu üçgen benzerdir. Neden benzerdir? Çünkü açıları aynıdır. Şunu daha düzgün yapalım. Yani bir kere dik üçgenler ve paralellikten dolayı bu açıya nokta dersem burada nokta, buna da çizgi dersem iki üçgenin açıları aynı. Nokta çizgi 90, işte nokta çizgi 90. O halde benzerliği nasıl uyguluyoruz? Aynı açının karşısındaki kenarları orantılıyoruz. Çizginin karşısında küçük üçgende A varken büyük üçgende çizginin karşısında 10 eksi A var. Küçük üçgende noktanın karşısında 4 varken büyük üçgende noktanın karşısında dikkat edin 10 var. Sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5. İçler dışlar çarpımı yaparsam 5A eşittir 20 eksi 2A yapar. Eksi 2A'yı sol tarafa attım, artı 2A yani 7A yaptı. 7A 20 ise A nedir? 20 bölü 7'dir. Şimdi eğim hesaplayacağım. D doğrusunun eğimi tanjant, şuraya alfa diyelim. Eğim açısının tanjantı. Burada da bir dik üçgenim var hali hazırda. Karşı bölü komşu yapacağım. A bölü 4. A'yı ne bulduk biz? 20 bölü 7 bulduk. 20 bölü 7'yi 4'e böleceğiz. 20 bölü 7'yi aynen yazıyorum. 4'ü ters çevirip çarpıyorum. Yani 1 bölü 4 olarak. Sadeleştirdiğim zaman cevabım 5 bölü 7 olur. Yani Edirne olur. Geldik 3. soruya. ABCD kare OEDC'ye paralel. OEDC'ye paralel. D noktasının apsisi 2. Ordinatını bilmiyoruz. E noktasının ordinatı eksi 4. Apsisini bilmiyoruz. Evet. Alan ABCD kaç birim karedir? ABCD'nin kare olduğunu biliyoruz. O halde bir kenarını bilmemiz, bir kenarına ulaşmamız bizim için yeterli. Bakın burada yine bir detay var. Yani bu tarz sorularda geometrik şeklin özelliklerini de bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki geometrik şeklimiz kare ve AC karenin köşegeni, karenin köşegeni nedir? Açı ortaydır. Yani 45 derecelik açıyla gider. Burası da 45, burası da 45. Yine buradaki açılarımız ne olacak? 45 olmuş olacak. Bildiğim yerlerden gidiyorum. Bana E'nin ordinatını verdiğine göre ordinat nerede işe yarar? X eksenine uzaklıkta işe yarar. X eksene dikme iniyorum. Bu dikmenin uzunluğu 4 birim olmalı. Dikme indiğim için burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Çünkü 45 derecem var. Yani şurası da 4 olur. Biraz yaklaşalım.
Aynı şekilde ben neyi biliyorum? D noktasının apsisini biliyorum. D noktasının apsisini bildiğim için ne yapabilirim? Y eksenine dikme inebilirim. D'den Y eksenine dikme indiğim zaman burası ne olacak arkadaşlar? 2 birim olacak. Burada şimdi şu detay da var. Bakın paralelliği hiç kullanmadık. OE ile DC birbirine paralelse, yani C açısı 90 ise burası da 90 olacak. Dolayısıyla bütünler de 90, yani şurası 45 derece oluyor. Hani biz burada ikizkenar dik üçgen oluşturmuştuk. Sol tarafı da ikizkenar dik üçgen oluyor. Çünkü 45 90 ise burada 45. Yani bu dikme 4 birimse burası da 4 birim olur. Şimdi ben D'den x eksenine dikme inersem şunu biliyorum ki sol tarafta 2 birimlik uzunluk kalacak. Çünkü yukarıda D'nin apsisinden kaynaklı bir 2 birim var. O halde sağ tarafa ne kalacak? 2. Sonuç olarak bu dikmenin sağı kaç birim oldu? Bakın 2 birim burada var. 4 birim burada var. 6 birim. Bu açım 45. Bu açım 90. O halde bu açımda 45 olmaz mı? Yani burası yine ikizkenar dik üçgen olmaz mı? 6'ya 6 olduğu için hipotenüsümüz 6 kök 2 olur ki bu da karenin bir kenarıdır. Karenin bir kenarını biliyorsak alanını nasıl bulacağız? Karesini alacağız. 6 kök 2'nin karesi, 6'nın karesinden 36, kök 2'nin karesinden 2 çarptığımız zaman cevabımız 72, yani Denizli olur. Dördüncü sorudayız. ABCD kare, EAB üçgen, C noktasının koordinatları 8'e 12'ymiş. E noktasının koordinatları isteniyor. C'nin ordinatı 12 olduğu için CB arası uzaklık 12 birim olur. Yine C'nin apsisi 8 olduğu için CF arası 8 birim olur. Bu bir kare arkadaşlar. Bir kenarı 12 ise tüm kenarlar 12 olacak. Yani DF'ye ne kalıyor o zaman? 4 kalıyor. Şimdi bakın burada bir kelebek var. Yine bakın verilen şeklin özelliklerini düşünmemiz gerekiyor. Yani sadece analitik bilgisi değil. Bu dörtgenleri zaten yine üçgenlerde benzerliği daha önceki senelerde görüyoruz. Bu bilgileri kullanmamız isteniyor arkadaşlar. Ters açıdan nokta nokta, şurası çizgi ise burası da çizgi. Yani üçgenlerimiz benzer. Burada kelebek benzerliği vardır. Yine de ben hiç bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum. Çizginin karşısında 4 var. Çizginin karşısında 8 var. Noktanın karşısına A dersem noktanın karşısında 12 var. Dikkat ederseniz 4'e 8 yani 2 katı. O halde A ne olur? 6 olur. A'yı 6 olarak bulduk. E noktasının koordinatlarını bulacaktık. X eksenine olan uzaklığı şu DA da 12 birim karenin bir kenarı olduğu için 18 birim. X eksenine olan uzaklık arkadaşlar ordinatını verir. O yüzden E'nin ordinatı 18'dir. Kesin. İkinci bölgede de pozitif zaten, sıkıntı yok. Y eksenine olan uzaklığı apsisine verir ki burası zaten DF ile aynı, yani 4 birim. Fakat artı 4 almayacağız. Eksi 4 alacağız. Çünkü Bulunduğumuz bölge ikinci bölge. Apsis negatif olmalı. Koordinatlar toplamını soruyor. Eksi 4 ile 18'i toplarsam cevabımız artı 14 olur. Yani Denizli olur. Geldik 5. soruya. Dik koordinat sisteminde 2y eksi x eksi 8 eşittir 0 doğrusunun x eşittir 6 doğrusu ile ve x ekseni ile oluşturduğu üçgenin ağırlık merkezi G1. İsterseniz çizelim. Bir daha tekrar okumayalım. X ve Y eksenlerini yerleştirelim. X eşittir 6 doğrumuz zaten y'ye paralel, x eksenine dik. X eşittir 6 doğrusu 6'dan geçiyor. Şu doğrumuzun grafiğini çizelim. X yerine 0 yazarsak 2y eşittir 8, y eşittir 4 gelir. Y ekseni 4'te kesiyor. Şuraya aktaralım, burada karışacak. Ne dedik? X yerine 0 yazdık. Y 4 geldi. Y yerine 0 yazarsak x eksi 8 gelir arkadaşlar. X eksenini de eksi 8'de kesiyor. Eksenleri kestiği noktaları birleştiriyorum. Ve doğrunun grafiğini çiziyorum. Çizdik. Bu 2y eksi x eksi 8 eşittir 0 doğrusu. Diyor ki bu doğru ile x eşittir 6 doğrusu ve x ekseni. Bir de x eksenini vurgulayacağız arkadaşlar. X eksenini vurgulayacağız. Bu üçünün oluşturduğu üçgenin ağırlık merkezi G1'miş. Şimdi üçgende ağırlık merkezini nasıl buluyoruz? Temsil olarak şöyle bir yere göstereyim. 3 köşenin de koordinatlarının aritmatik ortalamasını alıyoruz. Yani toplayıp 3'e bölüyoruz. Bir kere bu üçgenin bir köşesi 6'ya 0. Bir köşesi eksi 8'e 0. Diğer köşesi de x eşittir 6 ile bu doğrunun kesişim noktası. Kesişim noktasını nasıl buluyoruz? Ortak çözüyoruz. Ya da şöyle düşünün. Bu noktanın kesinlikle apsisi 6'dır. Çünkü x eşittir 6 doğrusu üzerindedir. Ve yine diğer doğrunun da üzerinde olduğu için x yerine 6 yazdığımda denklem sağlanmalıdır. 2y eksi 6 eksi 8 eşittir 0 ise 2y 14'tür, y 7'dir. Yani koordinatlarımız bunlar. O halde G1'i bulalım. G1 eşittir değil. G1'in koordinatları, yani önce apsisini bulalım. 3'e böleceğiz. Apsisleri topluyorum. Eksi 8, artı 6 ve artı 6. Ordinatları topluyorum. 0, 0 ve 7. Ve 3'e bölüyorum. Yani G1'in koordinatları 12 eksi 8'den 4 bölü 3'e 7 bölü 3. Şimdi gelelim G2. Eksenleriyle oluşturduğu üçgenin ağırlık merkezi G2 diyor. Şimdi cümleyi baştan tekrar okuyalım. Bu doğrunun diyor x eşittir 6 doğrusu ve x ekseniyle oluşturduğu üçgenin ağırlık merkezi G1. Bunu hallettik. Şöyle siliyoruz. Bu doğrunun eksenleriyle oluşturduğu üçgenin ağırlık merkezi G2. Yani bu doğrumuz ve eksenleri vurgulayacağız. Y eksenini vurguladım.
Bir de x eksenini vurguladığım zaman oluşan üçgen, şöyle üç kenarındaki yeşille çizelim. Bu yeşil üçgendir. Bu üçgenin köşe koordinatları zaten birisi orijin, diğeri 0'a 4, diğeri ise eksi 8'e 0. O halde bu üçünün aritmetik ortalamasını alalım. G2'nin koordinatlarını bulalım. Absisleri topluyorum. Eksi 8, 0 ve 0. 0 etkilemiyor ama yine de yazalım. Nereden geldiğini karıştırmazsınız. Ordinatları topluyorum. 0, 0 ve 4. Toplayıp 3'e bölüyorum. O halde G2'nin koordinatları eksi 8 bölü 3'e 4 bölü 3. Şimdi G1 ile G2 arası uzaklığı hesaplayacağım. G1, G2 arası uzaklık. Kök içinde absisler farkı. 4 bölü 3'ten 8 bölü 3'ü çıkaracağım. Ve bunun karesini alacağım. Ordinatlar farkı 7 bölü 3'ten 4 bölü 3'ü çıkaracağım ve bunun karesini alacağım. Şuradan ne gelir arkadaşlar? Eksi eksiden artı 8. 8 4 daha 12. 12 bölü 3'ten 4 gelir. 4'ün karesi. 7 eksi 4'ten 3. 3 bölü 3'ten 1. 1'in karesi. Yani 16 artı 1'den 17 yapar. Cevabımız kök 17 olur. Yani Adana olur. Geldik 6. soruya. Analitik düzlemde A eksi 2'ye 0 ve B 6'ya 6 noktaları için AB doğru parçasının orta dikmesinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bir AB doğrusu düşünün. Uç noktalarımız A eksi 2'ye 0 rastgele çiziyoruz. Birebir koordinat düzleminde göstermemize gerek yok. 6'ya 6. Bir doğru parçasının kenar orta dikmesi nasıl hesaplanır? Bununla bir kere dik kesişir. Dik kesiştikleri nokta da bunun tam orta noktasıdır. Ben burada AB doğru parçasının orta noktasını C diyeyim bulabilirim. Uç noktaların aritmetik ortalamasını alacağım. Eksi 2 ile 6'yı topladım 4, 2'ye böldüm 2. 0 ile 6'yı topladım 6, 2'ye böldüm 3, 2'ye 3. Dik kesişiyorlar bu arada. Ben bu doğrunun denklemini yazacağım. Geçtiği noktayı biliyorum. Bir de eğimini bulursam arkadaşlar denklemini yazarım. Eğimini nereden bulacağım? AB doğrusunun eğimini bir bulalım. AB doğrusunun eğimi ne olur? Y'ler farkı. B'den A'yı çıkarıyorum. 6 eksi 0 bölü absisler farkı 6 eksi eksi 2. Yani 6 bölü 8. Sadeleştir. 3 bölü 4. Şimdi bu denklemini yazacağım doğru D doğrusu olsun. Bunlar dik kesiştikleri için eğimleri çarpımı eksi 1 olacak. 3 bölü 4'ü ters çeviriyorum. 4 bölü 3 ve işaret değiştiriyorum. Eğimi eksi 4 bölü 3.
Eğimini buldum. Geçtiği noktayı biliyorum. Denklemini nasıl yazıyorum? Eğim eşittir y'ler farkı bölü x'ler farkı. Noktanın y'si 3 ve x'i 2. Şimdi bunu düzenliyorum. İçler dışlar çarpımı yaparken eksiyi 4'e verdim. Eksi 4 çarpı x'ten eksi 4x. Eksi 4 çarpı eksi 2'den artı 8. 3 çarpı y'den 3y, 3 çarpı eksi 3'ten eksi 9 yapar. Hepsini sağ tarafa alırsam 3y artı 4x eksi 8 olarak gelecek. Eksi 17 olur. Seçeneklere baktığımda doğru cevap Edirne. 7. sorudayız. Köşelerinin koordinatları A 1'e 2, B eksi 1 eksi 1 ve C 0'a 5 olan ABC üçgeninin AB kenarına ait yüksekliği taşıyan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bir üçgen çiziyoruz. Rastgele ABC. Köşelerini yerleştirip koordinatlarını yazalım. A köşesinin koordinatları 1,2, B'nin koordinatları eksi 1'e eksi 1. Bunları düzgün yazalım. Sonra işlem hatası yapabiliriz. Eksi 1'e eksi 1. C'nin koordinatları 0'a 5. Diyor ki AB kenarına ait yükseklik. AB kenarına yüksekliği nereden ineceğiz arkadaşlar? C'den ineceğiz. AB kenarını C açısı gördüğü için. Buradan yükseklik indik. Şimdi bu AB kenarına ait yüksekliği taşıyan doğrunun denklemi diyor arkadaşlar. Bunu bir doğru gibi düşünün. Sonsuz bir doğru gibi. Biz doğrunun denklemini nasıl yazıyoruz? Bakın doğrunun üzerinde bir nokta biliyoruz. Yani eğimini de bulursak eğer cevaba ulaşırız ki bakın AB'yi de bir doğru gibi düşündüğünüz zaman üzerindeki noktasını biliyorsunuz. Eğimini bulabilirsiniz. Yani eğim AB diyelim. AB'nin eğimini bulalım. Y'ler farkı A'dan B'yi çıkarıyorum. 2 eksi eksi 1 2 eksi eksi 1. X'ler farkı 1 eksi eksi 1. Yani ne gelir? 3 bölü 2 gelir. AB doğrusunun eğimi 3 bölü 2 ise D doğrusu AB doğrusuyla dik kesiştiği için değil mi? Eğimler çarpımı eksi 1 olacak. Bunu ters çeviriyorum. 2 bölü 3 ve işaret değiştiriyorum. Eğimi eksi 2 bölü 3. Eğimine ulaştım. Geçtiği noktayı biliyorum. O halde eğim eşittir y'ler farkı bölü x'ler farkından denklemi yazabilirim. Bu noktanın y'si 5, x'i 0. İçler dışlar çarpımı yaparsam eksi 2 çarpı x'ten eksi 2x, 3 çarpı y'den 3y, 3 çarpı eksi 5'ten eksi 15. Hepsini sağ tarafa atıyorum. Artı 2x artı 3y eksi 15 eşittir 0 oluyor. Seçeneklere baktığımda doğru cevabımız Ceyhan.
8'deyiz. X eksi 3y artı 12 eşittir 0 doğrusunun üzerinde bulunan ve orijine en yakın olan noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Eksenleri çiziyoruz. Bu doğruyu şu tarafa aktaralım. Aynısını yazalım. X eksi 3y artı 12 eşittir 0 diyelim ve grafiğini çizelim. X yerine 0 yazarsam y 4. Y yerine 0 yazarsam x eksi 12 gelir. Şurası eksi 12. Daha düzgün yazalım. Eksi 1'ler. Eksi 12. Şurası da 4 olsun. Bu iki noktayı birleştiriyorum ve doğrunun grafiğini çiziyorum. Çizdik. Diyor ki bu doğru üzerinde bulunan ve orijine en yakın olan, orijine en yakın olan noktayı bulmamız için orijinden buraya dikme inmemiz lazım. İşte bu dikme ayağı en yakın noktamız olur arkadaşlar. Koordinatlarını soruyor. Koordinatlar A virgül B olsun. Şimdi yine burada dikkat ederseniz dik kesişme var. Yani bunu bir doğru gibi düşünün. Yine bu zaten doğru. Dik kesişen iki tane doğrunuz var. Ve bu doğru arkadaşlar orijinden geçiyor. Yani eğimini bulmamız yeterli denklemini yazmamız için. Şu doğrumuzun eğimi ne? X eksi 3y artı 12 eşittir 0 doğrusunun eğimi nedir arkadaşlar? Eğimi nasıl buluyorduk? X'in katsayısını y'nin katsayısına bölüyoruz ve işaret değiştiriyoruz. Çünkü hepsi aynı tarafta. Ne geliyor? 1 bölü 3. Bu doğrunun eğimi 1 bölü 3 ise diğer doğrunun eğimi MD diyelim. 1 bölü 3'ü ters çevirdim. 3 bölü 1. İşaret değiştirdim. Eksi 3'tür. Eğimini biliyorum ve orijinden geçtiği için y eşittir mx formatında olmalı. M eğim yani. Burada ne oluyor? M yerine eksi 3 yazdığım zaman doğrunun denklemi y eşittir eksi 3x oluyor. Şimdi bu A noktası arkadaşlar, A noktasının koordinatlarını arıyoruz. Bu iki doğrunun kesişim noktası değil mi? İki doğrunun kesişim noktasını nasıl buluyoruz? Bu iki doğruyu ortak çiziyoruz. X eksi 3y artı 12 eşittir 0 doğrusunu aynen yazdım. Eksi 3x'i sol tarafa atarsam y artı 3x eşittir 0 doğrusunu da alta yazdım. Şimdi burada ben yok etme metoduyla herhangi birisini yok edeyim. Mesela alttaki denklemi 3'te çarparsam y'ler gider. Eksi 3y artı 3y değil mi? Y'ler gider. 3 çarpı 3x'ten 9x, x daha 10x yapar. 10x artı 12 eşittir 0 ise 10x eşittir eksi 12, x eşittir eksi 12 bölü 10. 2'ye böldüğüm zaman eksi 6 bölü 5 yapar. Apsisini bulduk. Yerine yazıp ordinatını bulabiliriz. Ama seçeneklere baktığımızda zaten apsisi eksi 6 bölü 5 olan sadece Bursa var. O yüzden cevabımız Bursa diyebiliriz.
Geldik 9. soruya. Dik koordinat düzleminde AB kenarı 10 birim olan ABCD dikdörtgeninin bir kenarı y eşittir x bölü 3 doğrusu üzerindedir. ABCD dikdörtgeni A köşesi etrafında AD kenarı x eksenine paralel olacak şekilde döndürüldüğünde aşağıdaki gibi dikdörtgenin C köşesi y eşittir 2x doğrusu üzerinde, B köşesi ise y eşittir x doğrusu üzerine gelmektedir. Buna göre C noktasının apsisi kaçtır? Arkadaşlar yine bu tarz sorularda neye dikkat ediyoruz? Doğrular ile şeklin kesiştikleri noktalara, yani A noktası, B noktası ve C noktası bizim için burada nedir? Önemlidir. Şimdi bir yerden başlamamız lazım. Y eşittir 2x'ten de başlayabiliriz. Y eşittir x bölü 3'ten de başlayabiliriz. Bu arada biz neyi biliyoruz? AB'nin 10 birim olduğunu biliyoruz. Şuraya 10'u yazalım. Y eşittir 2x'ten başlıyorum. C noktasından x eksenine dikme indim. O ile birleştirdim burayı. Bu doğrunun eğimi 2. Şimdi şuraya 10 diyorum yine. AB 10 sa CD de 10'dur. Karşılıklı kenarlar eşittir dikdörtgende. Şu mesafeye A diyebiliriz, 2A diyebiliriz. Burada şuna dikkat edelim. Bu doğrunun eğimi 2 olduğu için karşı dik kenar komşu dik kenarın 2 katı olacak. O yüzden 2 kat gelecek bir değer verelim. Hani 2A diyelim. 10 artı 2A ise burası 10 artı 2A'nın yarısından 5 artı A olur. Bunu nereden yazdım arkadaşlar? Eğim 2 olduğu için karşı dik kenarı komşu dik kenara böldüğümde 2 gelmesi lazım. Karşı komşunun 2 katı olması lazım. 10 artı 2A neyin 2 katı? 5 artı A'nın dedik. Şimdi buradan devam edelim. A noktasını indirelim. Yine burası da 2A değil midir? Burası da 2A'dır. Kısa kenara dair bir şey demedik. Kısa kenara dair bir şeyler diyebiliriz. Onu da aslında y eşittir x bölü 3 doğrusundan yapabiliriz. Bu doğrunun eğimi x'in katsayısı y yalnız bu arada 1 bölü 3. Karşı dik kenar komşu dik kenarın 3'te 1'i olmalı 1 bölü 3 gelmesi için. 2a bölü şura 1 bölü 3 ise 2a'yı neye bölersek 1 bölü 3 olur? Tabii ki 6a'ya bölersek. Bura komple 6a olacak. O zaman şuraya ne kalıyor? 6a'dan 5 artı a'yı çıkarırsak arkadaşlar 6a eksi 5 eksi a olur. Yani 5a eksi 5 olur. Şurası biraz yaklaşalım.
Şurası 5a eksi 5 oluyor. Buradan sonra bakın y eşittir x bölü 3'ü kullandım. Y eşittir 2x'i kullandım. Y eşittir x'i kullanmadım. Şimdi y eşittir x'i kullanacağım. B'den dikme indiğim zaman arkadaşlar burası 10 artı 2a. Burası da 5 artı a ile 5a eksi 5'in toplamına karşılık gelecek. Şimdi bu y eşittir x doğrusu olduğu için bu doğrunun eğimi de x'in katsayısı 1 olduğu için eğimi 1. 45 derecelik açıyla gider. Karşı dik kenarla komşu dik kenarın eşit olması lazım. Karşı dik kenar 10 artı 2a. Karşı dik kenar. Komşu dik kenar ne? 5 artı a ile 5a eksi 5'in toplamı. Yani 5'ler gider 6a yapar. 6a 10 artı 2a eşitse 4a eşittir 10 yapar. A eşittir 10 bölü 4. Sadeleştirdiğim zaman a eşittir 5 bölü 2 yapar. C noktasının apsisini soruyor. İlk y eksenine olan uzaklığını bulacağız. Şuraya CH diyelim. CH 5 artı a'ya karşılık gelmez mi arkadaşlar? Peki biz 5 artı a'yı nasıl bulacağız? A'yı 5 bölü 2 bulduğumuz için 5 artı 5 bölü 2'den payda eşitlersek 5 kere 2 10, 5 daha 15 bölü 2 olur. Cevabımız Adana olur.